Bu tip ne lan, tipe bak. Tövbe tövbe. Korktum. Hmm. <coughs> Aa, kapak fotoğrafını değiştirmiş. Yine fark ediyorum. Kapak fotoğrafı değişmiş. Böyle daha güzel olmuş. Bak. Project Playtime'dan almış galiba. Şu tipe bak, resmen ben canavarım diyor. Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi? <coughs> Galiba bu kasette Bron'la ilgili. Çünkü burada Bron var. Ve buranın burnu gitmiş. Buranın burnu gitmiş. Biraz geç mi? Video başlayınca mı açsaydım yayını? Dayı ne diyorsun? Neyse. Bu daha demin altıydı. Niye yedi oldu lan bu? Neyse. Yorumlara bakacağım. Evet. Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi? <laughs> Ne anlatıyorsun? Katılıyorum evet. Korkunç olmaya başladı. Tövbe tövbe, bu ne? Bro'nun burnu gitmiş arkadaşlar. <laughs> Dayı ne diyor neyse. Hocam aç şuna, dört dakika kalmış. <coughs> Bir şey diyeceğim. Mod Game'in artık Chapter üçü falan çıkartması lazım. Çünkü giderek düşmeye başladı popülerliği. Poppy Playtime'ın. Ya çıkarttı ya çıkarttı, yoksa daha çok düşecek. Chapter üçe çıktığında daha çok artar da. Şey oldu, Chapter bir çıktığın çıktıktaki popülerliği gibi oldu. O zaman biraz daha ya. Yorumları açalım. Sen ne diyorsun dayı? Az kanka az. <coughs> Acaba şaka mı yapmışlar? Hani burun buruna benziyor ya, bak şurada burunu gitmiş. Aga be. İsmiyle dalga geçiyorlar adama. Bu gözler ne lan böyle, korkuyorum. Ne bakayım, göz kırpmama yarışması mı yapıyorsun? Tamam bakayım. Fortnite ne babacı? Babacı. <clears throat> Az. İki dakika kaldı. Heyecanlı mısınız? Heyecanlı mısınız? Tövbe tövbe. Yakınlaştırınca daha çok korkunç oldu. Git lan. Ay hoştu lan. <laughs> Ne yapayım? Ama bak benim de canımı çektirdi şimdi. Floppa yayın bitince D C'den arayayım mı seni? Mahmut. Benim adım Mahmut.
Tamam. Hadi artık aç, açın şunu be. altı kişi bekliyor kardeşim burada sizi. Hmm, yayın, video başlayınca mı açsaydım yayını acaba? Aha başlıyor. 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 Ya ne yapayım oğlum, git diye o zaman, Allah Allah. Yayın açtığım zaman mı arayacağım tuttu? Ben İskender niyetine seni yesem olur mu? Ya da seni niye yiyorum? Ben player yiyeceğim ya. Hadi evet başla ya. Kanka ses gitmiyor, ses gitmiyor. Olmuyor. Şimdi video başlar. <coughs> Bizsiz izlerler. Tipe bak, tipini. Bunun bir sıfır sıfır altı gözlerini almıştı. Kendine yeni bir göz bulmuş. Ya <laughs> reklam çıktı. Ya.
Dünyanın en önemli sorunu enflasyon olması.
Ulan sen de bir. <coughs> He bir de bunu bekleyeceğiz değil mi? Video, video işte, görmüyor musun? <laughs> Ne diyorsun dayı? Rusça mı konuşuyorsun? Yamuk burunlu öcüne ya. <laughs> Güldürdü beni. Ya hadi başla artık. Hocam başlar mısın artık? Evet iyi bir şey ver lan. Bekliyoruz seni. Adam akıllı bir şey ver. O da o kadar bekliyoruz seni. Güzel bir şey olsun. Şu Chapter üçü de bir çıkartın artık. Bak Bamba'nın yapımcısına bak. Hem Chapter üçü çıkartacak neredeyse. Oğlum rakiplerin güçleniyor oğlum, bak çıkart şu Chapter üçü. Bu adam hızlıca yapıyor. Sen yan gelip yatıyorsun.
Oyunun oyunun popülerliği düşmeye başladı. Bu gidişle oyun F N A F gibi unutulacak. üç, iki, bir. Başladı. Başladı. Ne diyorsun dayı? Aha başladı. Bismillah. Buranın deney yapıyorlar.
Test subject is fifty-nine-year-old Thomas Clark, a full-time employee at Playtime Co.
Türkçe altyazı var mı? Allah'ım inşallah vardır.
nineteen fifty-five.
Lan dur, Türkçeyi alacağım.
Six months ago, he was diagnosed with terminal lung cancer. Now, Mister Clark, of sound mind, has volunteered for this experiment.
Ya Türkçe yok mu? Türkçe yok, yapacak bir şey yok.
eleven ninety-nine experienced much more disorientation than we expected.
Ananın gözü hareket ediyordu.
Subsequent mental testing measures were also cut practically in half. Just conjecture on my part, but I don't believe he knows where he is or what's happened to him.
Bu Bron'la ilgili bir şey arkadaşlar.
To make matters worse, the other experiments show eleven ninety-nine was different.
Bron'un burnunu bir şey yapmayın ha, adamın yazık, burnunu kopartırsanız nasıl nefes alacak? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum küçücük oyuncaktan mı korkuyorsunuz ya? Ne yapacak ki size küçücük şey? Aha onun gözünden görüyoruz. Böyle görüyormuş demek ki. Oy anam çok korkunç lan. Anam. Ana buranı öldürmüşler.
They would have killed him had the research team not intervened, and even then there was still significant damage to the internal structures and some of the anatomy, namely the larynx and the thyroid, having been completely devoured.
Yazık ya. Bulappa sen de Türkçe konuş. Niye herkes çıktı lan? Birlikte izlerdik. Oğlum niye sıfır gözüküyor lan?
It took twelve hours in surgery to stabilize eleven ninety-nine.
<coughs>
We
Hey nina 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 falan fani nina diye.
separated beyond
Güzel bir şey verdi galiba. Tövbe, bu kadar mı? Hay senin ben. Bir tane şey öldü ölüyor, bu kadar mı şimdi hocam? Bir tane buran ölüyor, o kadar. <coughs> Aga şimdi teori yapacağız. Teorim şu. Buranın Buranın demiş ki benim ne güzel burnum var. Buranın bir sıfır sıfır altı e, kafasını kopartmış. Bu kadar, hoşça kalın, hadi bay bay. Şaka yapıyorum lan.
Lipton'un kadifemsi doygun lezzetini.
<clears throat> Aklıma bir teori de gelmiyor ki.
Hocam çek şunu ya.
Much
Huggy Wuggy mi lan o? Aa ben varım orada. Ben varım. Buranın kim öldürüyor ya? Buranı bir şey öldürüyor ama ne öldürüyor? Oğlum Buranı ne öldürüyor lan? Ben öldürmem. Ben ne yapacağım oğlum? Bro, Buranın derdiyle Buranın derdi konuşamıyorum. <coughs> Buranın ne derdi olsun benimle? Yavaşlatalım. Ne bu ya? Değişik bir şey anlamadım. Hocam ben öldürmüyorum bunu. Ya ne Japonca konuşuyor. Giriyor klavyeye, klavyeye oradan dil değiştiri yapıp Korece, Korece yapıyor. Sallıyor. Mesela selam falan yazıyor. Ne haber falan yazıyor. O da Çince yapıyor. Bilmiyor yani. Benim kolum mu? Hocam ben öldürdüğümü niye hatırlamıyorum o zaman? Evet kardeşim olabilir. Benim kardeşim var. <clears throat> Mesela benim kardeşimden farkı ondan büyük olmam o kadar. Gerçekten de Huggy Wuggy'nin eline benziyor. Hmm. Bu ben miyim acaba? Yoksa kardeşim mi? Tabii ki de kardeşim öldürmüş ama bilmiyorum, belli değil. Ben bir sorarım ona, o mu öldürmüş, o mu öldürmemiş. Diyeceğim niye öldürüyorsun lan bunu? Eğer o öldürmezse, o öldürmemişse diyor, diyecek ki sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Bak çalışanlar da hemen gidiyor. Lan niye öldürüyorsunuz onu salaklar? Falan diyor herhalde. Oğlum adamın onun oğlum buranın içinden geçmişler bu arada.
They would have killed him had the research team not
Şuna bak. Adamın size ne suçu vardı? Adam size ne yaptı dayı?
Bana. Hocam adamın size ne zararı vardı? Adam adam ne bu kafasını kaldırmıştı böyle. Sağa sola baktı. Biri buna geldi bir çaktı. Bak benim anlamadığım şuradan çakıp böyle garip. De buradan vurup kanlar buraya nasıl gidiyor? Hay, hacı anlamadım ben. Abi ben anlamadım. Şu ne? Kolum o ne? Floppa Korece konuşma. Ay Korece konuş. Bak. İşe yaramadı taktik. Yap deyince yap, yap deyince yapıyor, yapma deyince yapmaz diye. Yapma deyince yapıyor, yap deyince yapmaz diye düşündüm. <clears throat> Oha, abartmadınız mı? Bir tokat atsaydın yeterdi adam. Adamı parçalamış resmen.
They would have killed him had the research team not intervened, and given that there was still significant damage to the internal structures, including some of the anatomy, namely larynx and thyroid, having been completely devoured.
Buran öldü arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani nasip yokmuş, yani nasip değilmiş Buranın hayatta kalması. Yapacak bir şey yok yani, oyuncaklar onu sevmedi. E ne yapalım yani, sevmediler onu.
twelve hours of surgery to stabilize eleven ninety-nine.
<laughs>
We keep him separated from the others now.
Onu böyle bir yere koymuşlar bu sefer diğer oyuncaklar öldürmesin diye. Hocam Buran intikam alacak. Hocam Buran büyüttü. Bu yemek yiyip büyüyecek. Herhalde beni yemeyi planlıyor. O beni, beni öldürdü zannetti kesin. Ama döverim ben onu ya. Sıkıntı yok. Tamam ben yayını da kapatayım o zaman. Aklınızda teori var mı?
TikTok mobil uygulamasında yer alan.
I don't believe he knows where he is or what's happened to him.
Ben bunu çok merak ettim. Kim öldürüyor bunu ya?
To make matters worse, the other experiments could tell eleven ninety-nine was different.
Bence Flop bu adam öldürdü arkadaşlar. Ben yayını izliyor. Bu öldürmüş gelmiş yayını izliyor. Kim diyor acaba? Dertlendi herhalde. Yere bakıyor. Bak şuradaki Huggy Wuggy diyoruz ya. Belki ikisi abi. Oradaki Vakavagi mi lan? Vakavagi var.
Bu mavi vakavagi mi? Yeşil vakavagi mi? Yellow vakavagi mi? Bu belki ikisinin sahibi. Nereden bileceğiz? Burada P J paketli. Burada yine vakavagi var. Vakavagilerin boyu. Ne oluyor lan? Hı? Burada Cat B var. Buradaki T B Station'lık bir şey. Burada Bron'un El Fatih oluyor. Aga be. Ya şuradaki sanki pembemsi bir şey. Sanki kisimisi gibi geldi bu. Aynen kanka. bir sıfır sıfır altı Bron'a bahçe çekti değil mi? Ne yellow? Sarı gibi mi bu? Hocam yellow derken ne demek istedin? Öldüren mi yellow? Burada vakavagiler toplanmış. Yellow. Yellow dedin. Yellow vakavagi mi? Yellow diye bir karakter mi var? Ben bilmiyorum. Bunu ne yapmışlar ki lan? Aşağıda kan var, sadece bron var bir de. Belki kandırdılar, belki işbirliği. Kim? Kimi gibi ile takım olmuş? Sen ne anlatıyorsun be abla?
They would have killed him had the research team not intervened.
Evet arkadaşlar, Bron öldü yani.
And then there was still significant damage to the internal structures with some of the anatomy, namely the larynx and the thyroid, having been completely devoured.
Nasip değilmiş hayatta kalması. Oyuncaklarını sevmeyip öldürdü yani. Yapacak bir şey yok yani. Öldü adam. Yapacak bir şey yok.
It took twelve hours to stabilize eleven ninety-nine.
Adam öldü ama neyse, bunu başka bir yere koyacağız. Başka bir insanı şey drone, bron yapacağız.
Keep him separated from the others now.
Tamam, evet, buraya koyduk. O burada güvende olur arkadaşlar. Bence güzel seslendirme yaptım.
<coughs> Ay reklamını istemiyorum kardeşim, Allah Allah.
Çay latte. Şaşırtan çay.
Bir, de, bir daha habire şey reklamı çekiyor. Canın güzel bir burger mi çekti? Canın güzel bir burger mi çekti? Canın güzel bir burger mi çekti? E çektirdin anasını.
fifty-five.
Şu kısmı nasıl yapmışlar lan acaba? Sen mi geberttin?
Subject is fifty-nine-year-old Thomas Clark, employee
Oğlum niye öldürüyorsun adamı? Ne günah vardı?
Ben siyah öyle şey tamam mı?
at hash code
Güzel, sen bu masayı toplarsın.
Thomas Clark.
Ha.
Şu gözü oynadığı kısmı nasıl yaptılar lan?
Rüzgar. Rüzgar. Ay Rüzgar.
Thomas Clark, a full-time.
Neyse daha bir şey kalmadı.
Now, Mister Clark of Sound Mind has volunteered for this experiment.
Dur şu kapatırım.
Ya bunu nasıl yapmışlar lan gerçekten?
Ben yaptım.
eleven ninety-nine displayed nine has volunteered for this experiment. eleven ninety-nine displayed much more disorientation than we expected.
Hmm.
Subsequent mental testing metrics were also cut practically in half.
Ben buradan yıkanacak diye.
Neyse yayını kapatayım mı, daha yapacak bir şey kalmadı.
Just conjecture on my part, but I don't believe he knows where he is or what that.
Aklıma teori de gelmiyor yani.
Yavrum buraya kapası kapasına içeri soğuk soğuk ya. Buna topladıktan sonra kapat. Bu kitaplar senin mi yedik yavrum?
Test subject is fifty-nine-year-old Thomas Clark, a full-time employee at
Seni hiç alakadar etmez. <laughs> Din din din. Neyse ben yazarım onu yayın bitince.
Six months ago, he was diagnosed with terminal lung cancer. Now,
Tamam ben yayını kapatıyorum ya. Yayında da kimse kalmamış galiba. Aga be. Ah be abi. Neyse bu, bu yayında bir oyunun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay, aklıma teori falan gelmiyor.